Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir obi oynayacağız. Ama çok seveceğin, şey, seveceğiniz bir oyun. Ama bu oyundan geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yanındaki tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet. Evet, hoca gene burada. Normal mi, korkunç mu? Bir normal oynayacağım ben. Normal oynamak istiyorum. Evet, hoca burada. Şimdi hocam ne yapıyorsunuz? Gene gene bir kaçış oyunu. Her zamanki gibi. Gidelim bakalım. Buradan kaçıyoruz. Bak bayağı bir büyük hep hapishane mi okul mu anlamadım ki ya. Bu hapishane mi okul mu yani? Hapishane okul mu? Gidelim. Aç aç aç. Aç lan. Tamam. Tamam. Buradan geçtik. Şimdi buradan geçtik. Bastık. Tamam. Bekle. Bekle. Zıpla. Geldim. Şöyle. Arkadaşlar bu kaçış oyunlarının devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video eğer on like gelirse arkadaşlar kaçış oyunları hızlıca gelecek arkadaşlar. on like gelirse devamını çekerim. Korkunçunu oynayalım. Yani. Arkadaşlar şimdi Allah'ım hoca burada. Hoca burada hocam yapmayın.
Mm.
Lan geliyor.
Ah. Go back to your classroom.
Hocam o nasıl bağlı?
Where do you think you're going?
Ben sesini kısayım da.
Mm.
Bana. Oğlum çok hızlı bu.
Go back to your classroom. Where do you think you're going? Huh? Mm. Ah. Go back to your classroom.
Aç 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 aç.
Where do you think you're going?
Kızlar tuvaletime güzel.
Huh?
Anam bura. Burası çok kötü. Nasıl buraydı ya böyle. Evet arkadaşlar lavlı bir yere geldik. Bakalım. Lan ya. Arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynayabilen... Arkadaşlar dur ölüyoruz. Öldük. Ama biz buradan geçeceğiz ya. Kralların prosu Ege.
Zıpla. Zıpla. Gelin zıplayalım bir daha. Şu merdivene mi tırmanacağız? Anlamadım ki ya. Galiba şu merdivene tırmanacağız aynen. Ama buraya da zıplanmıyor. Ya Allah'ım ya, nasıl bir oyun yaptınız ya? Böyle oyun mi olur? Buradan nasıl geçeceğiz ya? Zıpladım. Zıplayamıyorum. Bu ne ya? Yani ölüyoruz sürekli. Şuraya zıplayacağım. Şöyle zıpladım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Yani şimdi ne yapacağız? Ya. Anlamadım ki ne yapacağımızı. Allah. Ha, şurada yer varmış arkadaşlar ya, görmedik. Görmedim. Arkadaşlar. Kapı. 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 Gene uğraştıracaklar bizi. Karaciğeri açtık. Karaciğer mi lan bura? Karaciğer diyorsunuz ama. E tamamdır. İşte.
Mm.
Lan gene geliyor.
Ah. Go back to your classroom. Do you think you're going? Huh?
Gene geliyor bu. Buraya doğru geliyor mu lan? Gelmiyor. Arkadaşlar tamam geçtik. Bu hoca gene var ya. Soldan mı gideceğiz, sağdan mı gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Hmm, burası kilitli. O zaman soldan gideceğiz. Arkadaşlar. Hmm, burada bir tane daha yol var. Sağdan mı? Buradan mı? Ya burası da şuradan gidelim bir de. Burası da yanlış. Evet. O zaman buradan gideceğiz arkadaşlar.
Neresi? Buradan geçebiliyor muyuz? Galiba. Aynen doğru. Doğru yere geldim. Aç lan. Şu kapıyı. Aç kapıyı. Yemekhanedeyiz. Aa. En sevdiğim yer geldi. İçelim enerjiyi. Tamam. Ya abi. Öldüm hemen. Bir dakika, şöyle bir şey yok mu ya? Zıp. Ya. Neyse tamam arkadaşlar. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Yapacağım yapacağım. Ya. Abi atlayamıyorum ki. Tamam, bu sefer atlayacağız. Bu sefer atladım. Bir atladım. Bir atladım. Atlıyoruz. Atlıyoruz. Tamam. Tamam. Şimdi buralardan. Bu ne ya? Bunun adı neydi? Çok fazla şey ya. Arkadaşlar bu oyunu bitirelim. Tamam mı? Evet. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Tamam. Tamam. Bitti. Ya. Çok pis ya. Ah. Neyse ki çıkalım. Şimdi ne yapacağız? Burada gideceğiz. Başka yer yok. O yüzden buraya girdim. Ya. En sevmediğim yer geldi. Evet hadi. Evet. Durduk. Bu ne ya? Geçtim. Bu butona bas. Ne oldu?
Bıraktım buraya. Dur. Altına geçebiliyormuşuz. Anladım. Teker teker çıksak. Şöyle. Hı. Şimdi buradan geçeceğiz. Aktiflere. Buz dikenlerden zıplayacağız dedik ki derken öldük. Ya bu obiyi sevmiyorum ben de. Seviyor muyum? Ya. Ya. Burası çok dik. Abi niye bu kadar dik ya? Zıpladım. Bir daha zıpladım. Zıplayamadım. Böyle parkurun var ya. Ya. Olmuyor ya. Olmuyor. Arkadaşlar nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız bunu? Ya. Böyle şey mi yapılır? Zor bir yer yapmışlar. Zıplıyorum, zıplamıyor ki. Zıpladım. Arada arkadaşlar böyle oynuyor. Sizde oluyordur diyebilirim. Yeni. Tamam. Tamam geçtim ya. Merdivenden de tırmanalım. Bir saat uğraştırıyor. Buraya mı basacağız? Tamam arkadaşlar. Bunu böyle bıraktık. Arkadaşlar böyle tekte yapabilirsiniz. Yoksa çok uğraşırsınız. Böyle yapın. Arkadaşlar. Koyduk. Bir daha. Tamam. Allah.
Düştük. Bir tane daha alacağım. Şuraya koyduk. Tamam. Ne oldu ki? Ne oldu? Kayıyor ya. Bu da kayıyor. Bunlar kayıyor mu gerçekten? Yo. Niye kayıyor ki? Bıraktık. Tamam. Bir daha bıraktık. Yok. Yok. Aldık. Koyduk. Ya olmuyor işte. Ne yapmak gerekiyor? Yani. Aa, geçtik. Nasıl lan? Şu kutuyu da şuraya mı koyacağız yani? Ya dur. Oraya çıkmak için ne yapmak gerekiyor? Çıkacağız oraya. Daha bunu buraya koyayım. Tırman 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 tırman. Tamam. Ah. Yine geldik. Buraya. Mecburen buradan gideceğiz. Oh yallah çok iyi ya. Burada uyusun. Ne oldu ki? Vallahi uyuyor burada. Donlu. Arkadaşlar ne yapmak gerekiyor yani? Uyuyor burada. Burada uyuyor. Şuradan mı gideceğiz? Demiyoruz bence de. Arkadaşlar yani bu ne ya? Bir insan yani nasıl bir şey yapar? Hepsine tıklayacağız galiba. Tamam. Hepsine. Allah. Lan kıpırdamaya başladı. Alo. Uyan. He, burada varmış.
Hmm. Ah. Go back to your classroom.
Allah geldi. Geldi abi. Niye geliyor? Anahtar lazım. Ya anahtar neredeydi? Geliyor oğlum, geliyor lan. Lan geliyor. Geliyor oğlum. Geliyor. Geliyor lan. Aa, buldum. Buldum anahtarı. Ya. Abi anahtarı yapıp ya yanlış yere çıktık. Arkadaşlar. Anahtar neredeydi ya? Şuradaydı. Tamam, aldık. Niye açılmıyor? Açılması lazım. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Sağdan soldaki çıkan videoyu izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like taşını açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.